Dünya bir kitap gibidir. Seyahat etmeyenler sadece bir sayfa okur. İbn Battuta, Orta Çağ'ın en büyük Müslüman seyyahı. İbn Battuta bin üç yüz dört yılında Fas'ın Tanca şehrinde dünyaya gelmiştir. Asıl ismi Şerafettin Ebu Abdullah Muhammed İbn Battuta olan İbn Battuta, oldukça zengin ve ticaretle uğraşan bir babaya, saygın bir sülaleye sahiptir. Çocukluğundan itibaren iyi bir eğitim görmüş, bilhassa mensup olduğu Maliki mezhebi ve şeriat alanında yüksek bir eğitim almıştır. yirmili yaşların başındayken hacca gitmeye karar vermiş, dönemin koşulları nedeniyle neredeyse iki yıl süren bir yolculuğa çıkmıştır. Bu yolculuk sırasında Tunus, İskenderiye, Kahire, Şam ve Kudüs gibi şehirlerden geçerek Mekke'ye varmıştır. Hac sonrası İbn Battuta, Mekke'ye giderken uğradığı şehirlerin ve onları keşfetmenin büyüsüne kapılmış, seyahat etmeyi kendine görev edinmiştir. Fas'a dönmek üzere yerine tam yirmi sekiz yıl süren büyük seyahatine tam da bu dönem çıkmıştır. Bu seyahatinde günümüzün sınır ölçüleri göze alınarak içinde Çin, Tanzanya, Türkiye, Hindistan, İran, Suriye, Somali, Kırım, Mali ülkeleri de dahil olmak üzere kırk beş ülke gezmiştir. İbn Battuta seyahati sırasında evlilikler yaşamış, hatta evlat sahibi de olmuştur. Ancak bu durum onu seyahatinden alıkoymamıştır. İbn Battuta o dönemde Avrupalılarca çok az bilinen Afrika, Orta Doğu ve Uzak Doğu'ya cesur yolculuklar yaptı. Buralarda yaşayan toplumların devlet ve toplum yapılarını, inançlarını, adetlerini, farklı coğrafyaların doğal güzelliklerini, yapıtlarını ve ürünlerini inceleyen ünlü seyahatnamesini yazdı. İbn Battuta'nın doğduğu şehir olan Tanca'dan Mekke'ye kadarki yolculuğu iki bin dokuz yılında yayınlanan Mekke'ye Yolculuk isimli belgesel filmine konu oldu. İbn Battuta büyük ölçüde modern öncesi tarihte diğer tüm ünlü kaşiflerden daha fazla seyahat etmiş, toplam yüz on yedi bin kilometre ile Zheng He'yi yaklaşık elli bin kilometre ve Marco Polo'yu da yirmi dört bin kilometre ile geride bırakmıştır. Yaklaşık otuz yıl süren seyahatini tamamlayan İbn Battuta, bin üç yüz elli dört yılında Fas'a dönmüş, keşiflerini ve tecrübelerini bir araya getirerek eserlerini oluşturmuştur.
Hayatının geri kalanını kadılık yaparak ve birçok kadı yetiştirerek geçirmiştir. bin üç yüz altmış dokuz yılında vefat etmiştir. En ünlü eseri Rıhletü İbn Battuta olarak bilinen seyahatnamesidir. Fas Devleti bin dokuz yüz doksan altı bin dokuz yüz doksan yedi yılını İbn Battuta yılı olarak ilan etmiş, bu münasebetle gerçekleştirilen etkinlikler çerçevesinde İslam Eğitim, Bilim ve Kültür Teşkilatı Tanca'da İbn Battuta adına bir müze kurmuştur.